Like a Hellcat.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Ben Burak Oyunda ve bu kızlarla tabii çekeceğiz.
Siktir git.
Anan siktirsin.
Brock oyunda deme bana.
Burak.
Brock oyunda ile biz en son kavga ettik kafede. Dedim o benim kahveme tükürmüş oç. Kahveme niye tükürdü o?
Bana şunu alsana.
Dur. Yeni arena geldi.
Aa günaydın.
Efsanevi arena. Yeni arena gelmedi aslında. Arena değişti. Efsanevi arenada artık altın ejderha var.
Arda günlerine gelmiş söyle işte arana değiştiğine göre.
Arena değişti. <laughs> Ya bir sus.
Anam ne?
Ben şimdi şurada bir tane efsanevi sandık var.
Bu sana sen gitsin.
Ona gelebilirim ama bütün efsaneviler var. Yani artık bütün kartlar var daha doğrusu. Onun için çok hiçbir şey sikimde olmuyor genelde. Şurada 3'te 3 yaptım. Şu Supercell 10 yıl ödeme öfke partisinde.
Emirhan, Emirhan, Emirhan bilgisayar açabilir misin?
Hayır.
Bilgisayardan telefondaki LoL'ü telefona direkt LoL oynayabiliyorsun.
Sonradan 4 oldu. Boku yedik.
Hayır.
Bok yoluna gittik orada.
Görkem dur lan buraya gelsen.
Savaşa başlayalım. 143 bin lira varmış. 265 taşım var. Onları onlarla bir tane şey alacağım. Şey alacağım. Ne alacağım? İfade alacağım.
İfade alarak ifade alacağım.
İfade alacağım.
Aa,
Anam 250 taştan fazla ediyor.
o zaman ananı al.
Senin ananı alırım ama.
Neyse ananı al.
<laughs> Ananı alırım.
Hayır ananı al.
Ya yeter sus be.
Ananı al lan. Göt lalesi.
Ya sen.
Birim. <laughs>
5'im. Ay 2'yim.
Arda Görkem üstün sen.
Görkem.
En son oynayacaksın.
Ne?
Sen
<laughs>
Neyde?
yoksun amına.
En oyunda. Journey. En son sen oynayacaksın.
Ben telefon.
Hayır, ilk ben oynayacağım şu oyunu.
Ya birim dedim ben amına koyayım.
Ya.
Ben telefonda oynarım.
Oyna.
Pes.
Evet. Ne oldu lan?
Evet arkadaşlar devam ediyoruz. <laughs>
Nerede kalmıştık?
Ya bunu da sırayla oynanacak bir oyun değildir. Adventure.
Duygu, video istedin, al sana video.
Ölürüm ben. <laughs>
Video dedim, video dedin, al sana video.
Al sana ölüyoruz.
Orospu çocuğu deme ona. Annesi sensin.
Ha? <laughs>
<laughs>
Ben de sahnesi öldürürüm amına koyayım.
Ne?
<laughs> Ben de sahnesi öldürürüm amına koyayım.
Babası seni sikti.
İşte ben de sahnesi öldürürüm. Sikse de hambara falan amına koyayım, erkeğim ben.
<laughs> Erkek misin?
Ne konuşuyoruz? Ne konuşuyoruz biz ya?
Sen erkek değilsin.
Ne konuşuyoruz amına koyayım biz ya?
Çıkar göster.
<laughs>
<laughs> Çıkarıyordum.
Masaya vurup şunlar da.
<laughs> Masa kırılır. Şok. Biz ne konuşuyoruz pis pis?
Çıkar göster.
Neyse susalım.
Yok yok şey.
Pis pis şeyler konuşuyoruz.
Biz pis pis konuşmuyoruz. Çıkarın gösterin onları.
Siz göstereceksiniz.
Hep biz gösterdik amına koyayım.
Yeter ya, her videoda gösteriyoruz.
Acıdı artık lan.
Sen niye video çekmiyorsun? Ben çekiyorum.
Anan çeksin.
Ya bak orospu çocuğu deme bana, sikerim ben onu.
Tamam orası.
Annem videoyu izliyor. <laughs> Anneme ben kanalımın ismini söyledim, annem izliyor söyleyeyim.
O zaman sana küfür ederim amına koyayım.
Siktir et.
Sana küfür ya.
Siktir et.
Anan <laughs> gene anan derim.
Benim anam ne yapar biliyorsun değil mi?
Ne yapar?
Siker.
Ne biliyorsun?
Şaka yaptım, onda yok.
Anan nasıl sıçacak amına koyayım?
İşte yok onda.
<laughs> Çıkar göster lan.
<laughs> Ama anama çıkar göster diyeceğim.
<laughs> Ana çıkar göster. İyi oyundu. Anan iyi oyundu.
İyi oyundu.
Anan çok oyundu.
Bol şans. Yarrak kafalı yazamıyoruz ya. Bak bak bütün efsanevili şeyleri atayım. Şunu 10. yıl özel var, çok iyi.
Bana vermedi. Çünkü ben Clash Royale ya.
Bak bu da var. O başla da Klan Kurak. Benim önceden bir kanalım vardı, 50'de 50 doluydu. Sonra hesabımı kaybettim.
Tamam. Ben Arda sen bana verdiğin hesabı ben artık giremiyorum.
Biri mi geldi lan? Ona göre küfür etme. <laughs> Niye lan?
Hı?
Neyse devam edelim videoyu biz.
Hesabı
Siktir et. Yeni 93'te kaldı. Ya amına koyayım 50'dir videoya başlıyorum. Bu videoda mı çöp oldu? Ya yapma. Dur videoyu dondurak amına koyayım.
Bence başlama. <laughs> Bu arada çok uzun sürdü.
Evet, sıkıntı çıkmadı. Geri geldik.
Arkadaşlar çok uzun sürdü.
Bayağı uzun sürdü ama. Böyle 50 saattir falan bekliyoruz. Videoyu kapatmak istemedim.
Niye lan söylüyorsun lan göt? <laughs> Dur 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 anda başladı ya, ağzına sıçtım bunun bayağı ağladı.
Bak işte sikik. Velet. Evet, Clash Royale işte. Bunun başlamasına 3 gün varmış.
Ama siktir et ya.
Bu savaş destesi.
Ada bir şey yapar mı?
50 şunu.
Ada ben de sayarım ona bir atsana.
Ne?
İşte ben de satayım ona savaşsana.
Şimdi Emirhan deste ayarlayacak. Onunla bir el atacağım.
Ama desteği görmeyeceksin.
Ne?
Desteği görmeyeceksin sen.
Birden mi gireceksin?
Evet.
Al. Ayarla desteği.
İkili mi? Tek gireceğim.
Ne? Tek gir tek gir.
Tek gireceğim.
Kupa gitsin amına koyayım.
<laughs> Sikimde değil.
Düzgün bir deste ayarla bari.
Tamam dur bekle, ilk önce şuna bakayım.
Ben şu an görmüyorum.
Görmeyeceğim zaten, ağzına sıçtım.
Ben göremiyorum.
Aa yemin et.
Yemin ederim. Uncharted da indireceğim.
Siktir git. Değiştiremin nerede çok iyi şey. O sana troll yapacağım.
FIFA 20 oynayak lan. İnsin de oynayak.
Biraz troll yapalım.
FIFA 20 ne zaman iniyormuş? Bir saat, bir saat, 1,5 saat sonra FIFA 20 oynarız.
Bu
Görkem videonun sesini kısar mısın? Hadi be 2 saat ayarlıyorsun ha.
Hepsini değiştirmek zorundayım ha.
Aa.
Aa.
Bari çarpma koy lan. Bari çarpma koy.
Bombacı koydum.
Tamam o da olur da. Çarpma koy ya.
Tamam.
Bombacı çıkar çarpma koy.
Tamam.
Bari çarpma koy.
Tamam, çarpmayı bulamadım.
Amına koydum. Yıldırım koydun değil mi yavşak? Ne koydun?
Çarp. Max seviye yazıyor. Bir tane delikli bir şey var.
Tamam. Hadi koy onu. Çarpmayı koy.
Aa, şimdi çok troll bir şey koyacağım.
Siktir git amına koy.
Bana küfür edeceksin.
Ne koydun?
Bakma dur. <laughs> Savaş.
Bir level, bir seviye falan bir şey koyma. Bir seviye kartlar koymadın değil mi?
Hatırlamıyorum kaçını.
Oynayamam amına koyayım.
Hatırlamıyorum kaç tane koydum. <laughs>
Siksen oynayamam. Tamam kötü değil, iyi ayarlamışsın. Yani şu an şimdilik iyi gözüküyor. Aha. Bunun iksir ortalaması kaç Emre? Golem de koymuşsun amına koyayım. İksir ortalaması kaç bunun?
Bilmem, bakmadım. Direkt koydum.
Öfke mi? Ha, iyi en azından çarpma koymuşsun.
Dedim.
Evet. İnanmamıştım. Ya bak işte ya. Ne bokuna yarayacak o. Lan 5 seviye lan bu.
Ne? His creeper. Tohumu konusu yani.
Ben bilgisayar oyunlarını oynayabiliyoruz.
Hadi haydut.
Ne?
Bilgisayar oyunlarını oynama şey sitesi buldum.
Ya yapacağın desteği ben senin ya.
Sen derin istediğin tezgahı yap.
Ya amına koyayım şuna bak. Bir tane 7'lik bir tane 8'lik var. Dolmuyor dolmuyor.
Onları kullanma.
Ne yapayım? <laughs> İki tane kart mı kullanayım?
Kullan.
Şuraya öfke basayım da bari. En azından bir taç alak.
Alırsın lan. Alırsın, sen kazanırsın lan.
Kazanamayacağım en azından. Kazanamayacağım en azından bir taç alayım.
Sen kazanırsın oğlum.
Ya al işte ya. Neyse almışız burayı.
Sniper Arda. <laughs>
<laughs> Şey Ersin amına koyayım. <laughs> Ersin.
Aldım lan, helal lan.
Bir taç aldım. Abi biri 7'lik biri 8'lik. İki kat iksiri bekleyeceğim. İki kat iksire kadar savunacağım. Neyle savunayım amına koyayım? Golemle mi savunayım ya?
Golem'i direkt sal. Adam golemi ödüme çekecek zaten. Sen şey yapar otomatik içi bitir.
Şunu koysam. Ay ben niye bunu koydum? Golem koyacaktım.
Salak ya. Haydudum en azından.
Ya. Neyse haydut var. En azından haydut koy. Al işte sıçtık.
Haydut en azından haydut.
Bunun önüne golem atsam iki kat iksir geliyor.
<laughs>
Adam buradan gidene kadar ben o taşı alsam.
Arda en azından golüm <laughs> en azından haydudum var. <laughs>
Dur adamda cehennem ejderi var mıydı? Yoktu.
At.
Sen şimdi sıçtın amına koyduğum.
Seni sikecek şimdi. Anana lok lok çekecek. Adam da sana lok çekecek.
Şunu da atmam gerek. Şunu da atmam. Abi sıçtık şimdi.
At hepsini. Yardır amına koyayım, siktir et. At öfkeyi de üf lokum. Lokum efendim. Adam seni sikmeye geliyor.
Ah sıçtık amına koyayım. Ya sus.
Adam.
Oha. Hadi vur lan haydut. Hadi oğlum. Hadi oğlum. Oha. Alıyoruz.
<laughs> Nasıl lan?
<laughs> Alıyoruz amına koyayım.
İmkansız başardın Arda.
Ha, şimdi sıçtık.
Ananı. Adam bir tane golem attı.
<laughs> Hile kesin hile.
Hile. <laughs>
Aha.
Son anda <laughs> az değildi amına koyayım.
Ananı ya.
Arda mega şöyle son anda dedi.
Yenildik ha.
Yenilmezsin sen.
Ben yenildim.
Hoş. Aa hadi lan.
Golem atarsam olur. Hadi amına koyayım. Hadi. Hadi tomruk atacağım.
Ananın gitti. Gitti o kule. GG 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 GG. Hadi.
Hadi oğlum. Hadi lan. Hadi.
Belki Arda abi kulesi 33 canı var şu an.
Hadi. Hadi lan. Hadi lan golem. Ananı sikeyim.
Hayır. Hayır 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 hayır.
Orospu. Orospu. Hayır. Hayır.
Alıyor.
Ya hayır ya. Ya. Ne geziyor senle ya?
Demek ki alınıyormuş.
Lan alev topu olsaydı.
Demek ki alınıyormuş. <laughs> Keşke çarpıyı alev topu koysaydım ya. Kazanmıştın.
Ya has siktir ya.
Sen de ayarladın mı?
Ya ucunda kaldı ya. Ayarlama sen. Video bu kadar amına koyayım. O yenilgiden sonra bir daha oynar mıyım? Ucu ucuna kaçtı ya.
Aga be. Çok üzüldüm, özür dilerim.
Ben de çok üzüldüm. Bir saniye daha olsa kazanmıştık. Siktir ya. Aha kuruldu Journey.
Aha, benim
Evet arkadaşlar, video bu kadardı. Yarrağımı ilk ben oynayacağım. Video bu kadardı.
Dur.
Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Şimdi ya götümü elleme.
Ah, abone olmayı unutmayın.
Siktir git.
<laughs>
Bitti bu kadar. Görüşmek üzere.